Televizyonlarda bunlar teröristlerle işbirliği yapıyor diyorlar.
Başkanımız.
Benim üzerimde silah yok. Tamam, ben silahla gezmiyorum. Terörist değilim. Terörist de değilim. Asla teröristlerle de işbirliği yapmayız. Teröristlerle işbirliği yapan bir partiye de ben sizden asla oy istemem. Ancak televizyonlardan yalan atıyorlar. Çünkü bu millet Saadet Partisi'ne oy vermek istiyor. Oy vermesin diye, oylar oraya kaçmasın diye böyle bir algı operasyonu var. Hatıramı anlatayım, müsaade isteyeceğim, gideceğim. Konferansa gideceğim gün havalimanına gittim. Limandaki güvenlikçi dedi ki Trabzon'da uçak pistten çıktı, seferler iptal oldu. Hatırlıyor musunuz o olayı? Denize doğru indi. Gittim Giresun Havalimanı'na yer bakayım dedim. Orada da yer yok. Beni de Trabzon'dan arayan arkadaşı aradım. Dedim ki arkadaşım dedim ben şu anda Trabzon'a gelemiyorum. Dedi hocam dedi 1000 kişi toplandı senin konferansı dinlemeye otel tuttu. Onda ders başlayacak. Ya dedim uçak pistten çıkmış. Seferler iptal. Giresun'a alsaydın dedi. Giresun'a sordum yok dedi. Bana ne dedi biliyor musun? O zaman dedi Rize Havalimanı'ndan sor dedi. Ben de saf saf gittim oradan bayana dedim ki Rize'den var mı yer dedim. Abla bana dedi ki Rize'de havalimanı yok ki dedi. Aradım dedim ki ya kardeşim dedim bak bu adam Trabzon'da Rize yan yana. Dedim ki Rize'de havalimanı yok mu? Lan nasıl olmuyor dedi ya. Trabzon'un her yerine Rize Havalimanı hayırlı olsun yazıyorlar dedi. Bu algı. Adam Trabzon'daki adam Rize'de havalimanı var zannediyor ve bana diyor ki hocam diyor oradan bile. Arkadaşlar ben 17 yıldır evimde televizyon bulundurmuyorum. Çocuklarımı televizyonsuz büyüttüm. Çünkü biz öyle bir millet haline geldik ki burada bir şey söyleniyorsa doğru zannediyor. Bunlar %90'ı yalan. İstanbul Büyükşehir adayı yok diye milletin gözüne baka baka televizyonda reisi cumhurumuz İstanbul Büyükşehir adayı yok diyor. İstanbul Büyükşehir adayımız var, İzmit adayımız var. Türkiye'nin her yerinde adayımız var. Ama bir yafta yapıştırıyorlar böyle. Bu doğru bir şey değil. Ha siz benim terörist olduğuma inanıyorsanız amca bana oy verme. Sakın verme.